Merhaba arkadaşlar. P K X'de bir T L'lik, yani bedava diyebiliriz. Bir tane şey getirmiş. Nerede? Hı, burada. Ama arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Gerçekten o kadar güzel ki. Hemen indirimlere koşun arkadaşlar. Kaçırmayın bir T L'lik. <laughs> Ana bu eski paketler de yine. <gasps> Hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Oh oh. Al. Bir al. Aa, gerçekten bir T L'ymiş. Baksanıza arkadaşlar, şu an en son rakam dört ya. Bakın aldım bir T L. Ama olsun yani. Ölmezsiniz değil mi bir T L'niz gittiğinde? Gerçekten çok güzelmiş. Evet, bunu da al-, alayım. Çok tatlıymış. Ana ya. Gerçekten çok tatlı, çok tatlı. Evet. Alıyorum. Hı. Hepsini alacağım. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Neyse ya, burada daha çok şeyler var. Görüşürüz.